Ah arkadaşlar, ah neler neler oluyor hayatımda bir bilseniz. Ya insanlar azıcık yardımcı olsa var ya bana. Neyse konuya gelelim. Şurada e, geliyorum geçiyorum bir böyle esnafların orada. Tanıdık esnaflar diyor ki işte bir tane şurada bir yavru kedi var. Yavru dedikleri de yani gene bir üç, üç, üç buçuk aylık falan. İşte gözünde akıntı var, burnunda akıntı var, bir şey yemiyor. Ben de diyorum ki ağzını burnunu gözünü silin, gözüne bir damla yapın. Hatta diyorum bir iyilik yapın da hani şu aşağıya diyorum bir klinik açılmış. Oraya kadar götürüverin. İnanın diyorum çok can var tedavide. Yani hem ekonomik anlamda hem de fiziksel anlamda gücüm yok diyorum. Ve suratları beş karış. Yani, yani ben yapmaya mecburmuşum. Neyse arkadaşlar. Ya baktım iki üç gün geçti. Yaş mama götürüyorum, yemiyor kedi. Ağzını burnunu siliyorum, bir daha akıyor. Gözüne damla yapıyorum, ertesi gün gene aynı. Uykularım kaçmaya başladı. Niye diyeceksiniz? Çünkü önce göz akıntısıyla başlıyor biliyorsunuz. Sonra burun akıntısı, ondan sonra koronaya çeviriyor. Sonra bu can bir yere saklanıyor. Orada iç organları da çöküyor iştahsızlığından dolayı. Ondan sonra melek olup gidiyor. Neyse artık yapacak bir şey yok. Onu da aldım.
Kız senle de kız deme. Kız diyorum ama senle de anımız olsun. Çok akıllı, çok tatlı, çok sevecen.
Mırıl mırıl ötüyor.
Karalar, karalar çok zeki.
Ya gerçekten siyah kediler başka ya. Gerçekten.
Zekiler.
Bunun arayıp da bulamadığı yer burası. Kafa dinleyecek o kuyu.
Hmm, şimdi sıcakla açarım ben onu. Daha bakar bakmaz mırlıyor bızdık.
Ee, bir haftalık bir tedavi gördü. Onu da getirdim, özgürlüğüne kavuşturdum.
Hoş geldin, mahallene geri döndün. Bak şimdi kokluyor, yerlerini özledi tabii. Kaç günden beri klinikte çocuk. Allah'ıma şükürler olsun, iyileştirip çıkarttık, taburcu ettik.
Yani burada demek istediğim arkadaşlar, çok küçük belki de başlangıçta bir tedavi yöntemiyle hayatı kurtulacakken insanların e, ufak şeyleri yüzünden, hani mesela nasıl diyeyim, e, bir tane ya bir tane, hani benim gibi on tane, on beş tane, yirmi tane can tedavi ettirmiyorsunuz. Hani görmüşsünüz, üzülmüşsünüz. Neyse ben de dedim yani bakın dedim, benim dedim çok klinik borcum birikiyor dedim. Yani yüzüm de kalmayacak, hiçbir hayvanı götüremeyeceğim dedim. Hani o orada bana desek ya al şu elli yüz, e, elli yüz bak fazla da demiyorum. Haklısın, çok çabalıyoruz, emeklerini görüyoruz. Şu da bizim katkımız olsun dese sanki ben o elli yüz lira benim için bir trilyonmuş kadar çok sevineceğim. Bana ne dese beğenirsiniz biliyor musun adam? Ya senin YouTube'un var ya, bağışçıların falan yok mu?
Aa dedim benim bağışım varsa da e, birkaç kişi var. Onlar da sizin gibi insanlar. Onlar da dedim kendi yapma, e, kopya yapma. Onlar da dedim boğazlarından, mutfaklarından kesip yardımcı olmaya çalışıyorlar. E, bu, bu mahallenin kedisi. Hani başka mahallelerde dedim esnaf kendi aralarında para toplayıp tedavi ettiriyor. Ben izliyorum, görüyorum dedim sosyal medyada. Ay adamın sanki canını almışım. Surat beş karış. Aa, ay iyi tamam dedim. Aldım işte götürdüm, tedavisini yaptırdım arkadaşlar. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Sağ olsun Vahide Hanım, e, Esin, işte isimsiz meleğimiz zaten her zaman e, destek olmaya çalışıyor. Klinik konusunda bana biraz daha yardımcı oldular. Beni rahatlattılar. Keselerine Allah bin bin bereket versin. Ama ardından başka başka vakalar oldu. Hele arkadaşlar bir vaka var ki çok uzatmak istemiyorum. Onu bir, de, bir dahaki videoda paylaşacağım. Araba motorumdan saatlerce uğraştım. İnan ki bunun böyle bedeli parayla falan da ölçülemez. Ah çilelerimi bir dahaki videoda kısa kısa anlatayım. Sizin de çok vaktinizi almayayım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.